Minnacık karede olayı kısaca anlatacağım. Bak ne yapıyorum? Matematik'e artık çeviriyorum Türkçeyi. Doğru orantı, ikincisi ters orantı. Hemen şunu yazıyorsun. A eşittir 3 tane kalp oldu. C eşittir ne oldu arkadaşlar? 7 tane kalp oldu. Sana bununla ilgili problemde şunu verebilir. Der ki A artı B artı C eşittir 28. O zaman hemen şunu yazdın. A dediğim ne? 3 kalp. B dediğim ne? 4 kalp. C dediğim ne? 7 kalp. Bunları topla. Topladım. Ne yaptı? 14 tane kalp yaptı. Demek ki 14 tane kalp hep neyle? Sağlı sollu ya da yukarılı aşağılı terimleri kontrol ediyorsun. Birbirinin katı var mı? Var. Bak gördün hemen çat diye. 3'ün 5 katı 15. Demek ki bu zıkkım da buraya gelirken 5 ile çarpılacak. Yani A artı B artı C eksi C ne olacak? 2'nin 5 ile çarpımı. Yani neymiş arkadaşlar? 10. Tek hamle. Tamam. Tebrik ederim. Biliyorsunuz. Ama orantıda içler neresi, dışlar neresi diye sorduğum zaman çocuk yüzüme bakıyor. Hocam ne bileyim ben diyor. Niye böyle yapıyorsun hocam? 4K, 7K yaptı. 6K daha 13K yaptı. Bu zıkkım neye eşit? 52'ye eşit arkadaş. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Doğal sayılar kümesine eksi 1, eksi 2, nokta nokta, eksi sonsuza kadar olan sayılara da 50 geldi. Abo. İnşallah anlaşılmıştır. Eğer anlamadıysan videoyu durdur, biraz geri gel, sonra tekrar dinle. Yine mi anlamadın? O zaman konuyu tekrar bir daha bir gözden geçir, sonra soruya geri dön. Yaptığımız işlemleri bir kontrol et bakayım. Hala anlamadıysan. Eksi x bu tarafa artı x olarak geçti. Eksi 3 bu tarafa artı 3 olarak geçti. Burada gördün. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 20'yi düşünmüyorum. Diyorum ki 200 çarpı 80 eşittir 100 çarpı x. Buradan bu gitti. Burada 2 kaldı. X'im de ne olacak arkadaşım? 30 gram su karıştırılıyor. Bak oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaç? Gel soruyu oluşturalım hemen. Neyi ne oluşturacaksın? Tabloyu oluşturacaksın. Ne ile ne karıştırılıyor? Yine tuzlu su karışımı. Tuz artı su. Karıştırıyorum. Buraya da ne oluştu? Karışım. Oluşturdum. 10 ne olmuş? 40'a mı gelmiş? Tuz karışım. O zaman tuz yüzde. Ne yapacak buradan? Bu bunun kaç katı? 4 katı. O zaman bunu buraya gelirken ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. 4'e böldüğüm zaman 100 bölü 4'ten o da ne yapacaktır? 25 gelecektir. Yani benim karışımımın %25'i neymiş arkadaşlar? Tuzmuş. Hemen kafadan şunu da söylersin, 75'i. Yani %75'im de nedir? Sudur söyleyeceksin. Niye? Bu ikisinin toplamı bana bütünü verecek. Yani 100'ü verecek. Bunu da unutma. Ne diyor? %30'u şeker. Hemen bak. Yüzde olarak verdiyse bana ne yapıyorum? %30. Buraya ne kaldı arkadaş? %70. Karışım ne oldu? %100. Şeker oranı %15 olan 200 gramlık. Hemen Ne yapıyorum? 2 tane karışım olduğu için arkadaşlar hemen neyi tablomu çiziyorum bak. Tamam. 200 gram, 200 gram %15. Bunda ne varmış? 300 gram %40 olan. Bak burada dikkat et arkadaşlar. Bazen size soruda birinin şekerini birinin su oranını verir. Ama burada biliyorum ben şeker oranı sorduğu için. Ne yapıyorum? İkisinde bunu yazdım. Diyor ki bunlar karıştırıldığında şeker oranı bir dahakinde ne olur diye soruyor. Tamam. Şimdi ben bunları karıştırdığımda ne olacak arkadaşlar? Bak 200 gramla 300 gram mı karıştırıyorum? Evet. Dolayısıyla benim artık karışımım ne olacak? 500 gram olacak. Hemen az önceki biz konunun girişinde ne anlatmıştık size hatırlarsanız şunu söylemiştik. Demiştik ki bunun yüzdesiyle gramını çarpıp bunun yüzdesiyle gramını çarparsam oluşan şeyin gramıyla yüzdesinin çarpımını eşit olacak. Yani 15 çarpı 200 artı 300 çarpı 40 eşittir 500 çarpı x. Sen x sıraya oturtmuyorsun bu adamları diyor. X eksi 4 sıraya oturttuğunda üçerli üçerli oturtabiliyorsun ancak.